Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel çalışmanın üçüncü bölümünü paylaşacağım. Yani son bölümünü. Bu bölümde çanta askımızı öreceğiz ve bu güzel çalışmayı tamamlayacağız. Hazırsak hemen başlayalım. İyi seyirler. on üç adet zincir çekeceğiz. Bunu saymayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Çantamızı ördüğümüz numarayla devam ediyorum. Yine iki kat ip kullanıyoruz. Şöyle geriye doğru on iki tane sık iğne örelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bu arada kanalıma ilk kez geliyorsanız ücretsiz olarak abone olup bütün videolarımı görebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza da talibiz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, ikinci sırayla devam edelim. Bir tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Burada bir eksiltme ile başlıyoruz. Eksiltme yaptım. Aradaki sekiz ilmeği düz bir şekilde örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Son iki ilmeğim kaldı. Onları da eksilteceğim. Bu şekilde tığımı alıyorum ve tek seferde çekiyorum. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Toplamda on tane sık iğnemiz var. Şimdi on tane sık iğne öreceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yine bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Bir eksiltme daha yapacağız. Tek seferde çektim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne ördüm. Son iki ilmeğimi yine şöyle tek seferde çekip eksiltme yapıyorum. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Toplamda sekiz adet sık iğnemiz olacak. Bu sırada da sekiz sık iğne örelim. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Bir eksiltme ile başlıyorum yine. Yani bir sıra düz örüyoruz, bir sıra eksiltiyoruz. Şimdi bir eksiltme yaptım. dört sık iğne örüyorum. iki, üç, dört. Bir eksiltme daha. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Ee, dilediğiniz uzunluğa gelinceye kadar düz bir şekilde örün lütfen. Ben şöyle göstereyim. on yaş için yüz santim, yüz santimetre olana dek ördüm. Size göstereyim şöyle. Evet. Bu on yaş için siz dilerseniz ölçerek de karar verebilirsiniz. Evet. yüz santim ördüm. Bunu biraz daha küçük bir yaş grubu için yapacağım. sekiz dokuz yaş için. Onun için doksan santim öreceğim. Onu da yine şöyle göstereyim. Bunu da doksan santim örmeyi düşünüyorum. Şimdi dilediğiniz uzunluğa gelinceye dek düz bir şekilde örün. Evet, ben doksan santime yakın ördüm. Şimdi iki ucunun bu şekilde olması gerekiyor.
Şurayı yapacağız. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Bir tane artırma yapıyorum. Aynı ilmek içine iki tane sık iğne. bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğne ördükten sonra son ilmeğimin içine iki tane sık iğne yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu. Toplamda sekiz adet sık iğnemiz oldu. Bir zincir çektim. Örgümü çeviriyorum. sekiz, sekiz sayısını değiştirmeden, artırma da eksiltme yapmadan bir sıra örelim. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Hemen bir artırma yapıyorum. Ortadaki altı ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. dört, beş ve altı. Son ilmeğimi de yine bir artırma, bir zincir, örgüyü çevir. Evet, şimdi bir sıra düz öreceğiz. Toplamda altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ilmeğimiz var. Bu sırayı on sık iğne olarak örelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on sık iğne ördükten sonra bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Bir artırma yapacağım. Son artırma ve sekiz sık iğne öreceğim ortada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi son ilmeğime bir artırma daha yapıyorum. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Bir sıra düz örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz dokuz, on, on bir ve on iki. Bir zincir çektim ve bitirdim. Evet, bu şekilde çantamızın sapı da hazır. Şimdi hemen dikelim ve tamamlayalım. Şimdi çantamızın arkasını çevirdik. Şöyle birkaç sıra aşağıdan, kulağın bittiği hizadan iğne ile tutturacağım. Sonrasında e, dikerek sabitleyeceğiz. Yine bir, iki, üç, dört, beşinci sıranın bittiği noktadan itibaren bu şekilde dikerek sabitleyeceğiz. Evet, şimdi hazırladık bu şekilde. Dikelim. Bir tane çantadan, bir tane askıdan. Şu yakından göstereyim. Evet. Bu şekilde dikeceğiz. Diğerini de evet, elimden geldiğince sizlere bütün detaylarıyla bu güzel çantanın yapım aşamalarını anlatmaya çalıştım. Umarım sizler de severek, beğenerek örersiniz. Ördüğünüz zaman Instagram hesabınızdan bizleri etiketleyip paylaşım yapmayı unutmayın lütfen.
Kanalıma ücretsiz olarak abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Şimdiden emeğinize sağlık. Evet, bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.